Müslüman naif olur, ince olur, ince düşünceli olur. Bakış açısıyla herkese örnek olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki El muslimu ahul muslimi la yazlimuhu ve la yahziluhu ve la ya'ibuhu. Müslüman Müslüman kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yardımsız bırakmaz, onu ayıplamaz. Hatta ve la yetetavele aleyhi fil bünyani feyesturu anhu rihu illa biizni. Hatta onun izni olmaksızın onun evinden daha yüksek bina bile yapmaz. Niye? Çünkü güneşini engelleyecek, rüzgarını engelleyecek. Bak görüyor musunuz? Yani Müslüman böyledir. Ya ben böyle burada eğer ev yaparsam yüksek bir bina, benim komşumun rüzgarı kesilir, güneşi kesilir, gölge olur oraya. Ne kadar önemli bunlar. Ne kadar ince düşünceli olmak gerekiyormuş meğerse. Ama onun izniyle olursa o zaman başka. Daha ve la yu'ezzihi bi qatari kadrihi illa en yagrife lehu minha. Yani evde yemek yaparken o yemekle de komşusuna ne yapmaz? Eziyet etmez. Yani yaz aylarına girdiğimiz zaman da mangallar yapılıyor bilmem ne. Ya balkonda mangal yapma güzel kardeşim. Yiyebilen var, yiyemeyen var yani. Her tarafa koku gidiyor. Kapının önünde mangal yapıyorsun. Gelen geçenler oluyor, canı çeken oluyor. Yiyemiyor adam. Ancak diyor yani eğer ikram edebilecekse herkese o zaman yapmasında bir sakınca yok. Görüyorsunuz ne kadar hassas ve ince bir denge. وَلَا يَشْتَرِي لِبَنِيهِ الْفَاكِهَةَ فَيَخْرُجُونَ بِهَا اِلَى صُبْيَانِ جَارِهِ وَلَا يَطْمَعُونَهُمْ مِنْهَا. Bir de çoluk çocuğu için gittiği zaman meyve alıyor, sebze alıyor ya hani. Dolayısıyla sen aldın muzları, elmaları, portakalları, geldin baktın ki konu komşunun çocukları gelmiş karşısına duruyor. Onlara diyor vermemezlik yapmaz. Onlara da ikram eder. Gelin bakalım al size muz, size işte elma, portakal, mandalina. Müslüman böyle olur işte arkadaşlar. Ya Allah-u Teala Celle Celaluhu bizleri böyle hassas, ince, kibar olan Müslümanlardan eylesin dostlar.